Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir top açılım videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün dört tane Club Selection takımlarından efsane bir top açılımı yapacağız. Top açılımına geçmeden önce arkadaşlar ikonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Ve hemen şöyle arkadaşlar top açılımına geçmeden önce bedava Maradona kazanma şansınız, bedava Ronaldinho kazanma şansınız geri geldi. Hemen şöyle göstereyim ben de sizlere. Etkinlik moduna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Superstar Challenge gelmiş. Bildiğiniz üzere buna benzer challenge'lar, Rookie Challenge'lar geliyordu. Ve onlardan sadece maçı tamamlama ödülü olarak bir tane efsane kazanma şansımız vardı. Lakin arkadaşlar bu ödülü ben bir yerden daha hatırlıyorum. Bildiğiniz üzere geçen seneki ve ondan önceki seneki yılbaşlarında da bu ödülü getirmişti. Onlarda da arkadaşlar aynen bedava efsane kazanma şansımız vardı. Burada da zaten görüyorsunuz bir efsane oyuncu alın diyor, yazıyor. Bir gol attığımızda arkadaşlar bir siyah top kazanıyoruz. Arsenal'la maç yapıyoruz ve bunun, bu maçı kazandığımız, yani bu etkinliği yaptığımızda ilk turu geçiyoruz ve ikinci turun kilidi açılıyor. Ve ikinci turda da arkadaşlar iki tane gol atıyoruz ve bir tane efsanemizi alıyoruz. Hatta şöyle sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Görüyorsunuz siyah top garantili top açılımını. Hemen ilk İlk turdan bir siyah top veriyor ve ikinci turdan da Legends Worldwide Clubs, yani içinde bedava Maradona, bedava Ronaldinho kazanma şansınız geri geliyor. İki defa yaparsanız da arkadaşlar bin G P kazanmış olacaksınız. O zaman hemen top açılımlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Manchester United, Everton'ı, Liverpool'u, şöyle Roma'nın ikonlarını da görüyorsunuz. Bir ikon vermedim. Hemen şöyle ilk Manchester United'dan açalım o zaman. Anlaş dedim abi. Bakalım kim gelecek. İngiltere'ye gitti. <laughs> Hadi be. Kim bu? yirmi dokuz numara. Bakıyoruz. Orta saha oyuncusu falan mı kim? Sağ bek oyuncusuymuş. Hoş geldin kral. Zaten e, bu Manchester United'daki oyuncuların çoğu uzun. E, güzel yani, kafa topları falan bayağı iyi. E, Cavani gelebilir mi acaba bu top açılımında?
Güzel bir santrafor oyuncusu. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz? Yorumlar kısmına yazın bakalım arkadaşlar. Hangi isimleri istiyordunuz? Hangi isimler geldi? Yorumlar kısmına <laughs> yazın bakalım derken Cavani dedik. Cavani'yi bulduk. Cidden hoş geldin kral. Sevdiğim forvet oyunculardan birkaçı listenin listesinin arasına girebilir yani Cavani'de. Kafa, uzun mesafe füzesi, dalan şutlar, akrobatik, anında şut, tek pas, dış plaseci, penaltı uzmanı, kurnazlık, mücadele ruhu gibi özellikleri var Cavani'nin de. Hemen Cavani'yi bulduk. Bir de yani ne bileyim buradan Rashford olabilir. Bu arada top hiç yani hangi oyuncular geldiğinde de bakmadım. on numara <laughs> aynen Rashford'u da bulduk abi. Her istediğimiz geldi ya. Rashford istedik, Rashford geldi. Cavani gelirse güzel olur dedik. Cavani'yi bulduk. Rashford'a da bakmak istiyorum şöyle. Güzel bir oyuncu. Bilek hareketi, çapraz bacak dönüşü, uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak vuruşu, dalan şutlar, anında şut, rabona, penaltı uzmanı, kurnazlık, mücadele ruhu gibi özellikleri var Rashford'un da. Hoş geldin kral. Kanat oyuncusu. Şöyle bundan bir top açılımı yapayım abi. Sıra hedefimiz Muhammed Salah ve Firmino'da. Dediğim gibi arkadaşlar sizler bu top açılımlarından hangi isimleri istiyordunuz, hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmında belirtin bakalım veyahut da açtınız mı açmadınız mı? Bakıyoruz. Rodriguez geldi. Sağ kanat açık oyuncusu. Ee, bakıyoruz şöyle. Bilek hareketi, ayak çalımı ve dönüş, açtırma şut kontrolü, dalan şutlar, akrobatik, topuk hareketi, tek pas, ara pası verme, dengeli pas, yerin orta gibi özellikleri var bu kuralda. Top sürmesi doksan yediymiş. Hoş geldin kral. Abi bir an hadi be. Cidden Van Dijk falan da yok. Zaten üzdü bizi sakatlığından dolayı arkadaşlar. Van Dijk da gelmedi. Gelir misin be? Hadi gözlerimi kapattım. Kim geldi? Bakıyorum. Abi bakın kötü demiyorum. Benim için her oyuncu iyidir. Fabinho geldi. Defans orta saha oyuncusu. Lakin hedefimize ulaşamayınca ben üzülüyorum ya.
Bir sessizlik çöktü. Muhammed Salah'ı hissettim. Geleceksin be kral. O sessizlikte hissettim var ya. Firmino da olabilir. Hadi kararımızı değiştirelim. Aga be. İkisi de gelmesin ya ya. İkisi de gelmedi ya. Artık son top açılımı arkadaşlar. Ya Muhammed Salah ya Firmino ya da hiçbiri. <laughs> Sizler tahminlerinizi yazın bakalım. Kim gelir bu top açılımında? Hızlıca anlaş dedim. Sizce kim gelir? İkisinden birisi gelecek. Hissediyorum bunu. Abi be, aynı oyuncuyu verdi ya. Bari farklı oyuncuyu ver be kral. Cidden üzüldüm ya. Aynı oyuncuyu verince daha çok üzülüyorum. Bundan hiç top açılımı yapmamışız. Anlaş diyorum be. Kim gelirse gelsin artık ya. Hepsine eyvallah. Şöyle bakıyoruz. Sol ayaklı sarı top geldi. Eyvallah be Konami. Bu ne abi ya? Bari siyah top ver be. Neyse. Son top açılımda Everton'dan yapayım o zaman. Bakalım kim gelecek. dokuz yüz MyClub parasını buraya gömdük. Bir Muhammed Salah'ı bir Firmino'yu bulamadık. Yazıklar olsun be Konami. Cidden. Bu ne abi ya? O zaman ne yapalım? Cidden moralimiz bayağı düştü. Bir bokslardan top açılımlarımızı gerçekleştirelim. İlk toptan verir misin be efsaneyi? Konami, Konami sen adamı çıldırtırsın var ya. Hemen şöyle geçelim abi ya. Bu ne ya? Keltoş bir oyuncu geldi. <laughs> Hemen geçelim. yirmi beş bin G P U dedim. Anlaş dedim. Abi o sarı ekranı görmek istiyorum ya. O sarı Legend ekranını görmek istiyorum. Bari bir siyah ver be. Efsane vermiyorsan bari bir siyah ver be Konami. Bu ne abi ya? Gümüş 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 gümüş. Silver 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 silver. Bıktık ya. Anlaş diyorum. Lan abi tam bir an gelecek zannediyorum. Bir an biraz daha bekliyor ya.
En azından siyah topu bulduk. yetmiş yedi numaralı. Valla Box sıradan ilk siyah topumuzu bulduk bu videoda. Hoş geldin kral. Yanında da bir sarı top verdim. Anlaş diyorum. Hadi be. Tekrardan İtalya'ya gitti. Ver bir siyah daha. Aynen. Şu an verdi işte siyaha. Çöp bir top açılımı hala devam ediyor. Bakalım son top açılımında efsanevi yani Legends'ı bulabileceğiz mi? Bu ne abi ya? Bu ne ya? Neyse. Sağlık olsun. Sizler için değer diyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonunu gömçürün diyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami bir challenge getirdi ve bu challenge'dan bedava efsane kazanma şansınız var. Sakın kaçırmayın. Hepiniz yapın ve içinde bedava Maradona, bedava Ronaldinho kazanma şansınız var. İnşallah istediğiniz oyuncuyu bulursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.